Attığınıza merhaba. Attığınıza.
<laughs> Eşeğiyle yapacaksın mı girişte?
Attığınıza merhaba.
Dur bekle.
<clears throat>
Yepyeni videodan selamlar, saygılar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
Bu olmaz. Benim sesimi yap.
Bir daha mı gireyim?
Ha.
Bence burada güzel oldu be.
Tamam.
Tamam. Bugün sizlerle Zirve Savaşı oynayacağız. Zirve Savaşı'nın içinde yani iki, iki v dört giremediğimiz için oto eşleşmeyle gireriz. Çok güzel, eğlenceli.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kısa lafın sözü dağdan indirdim kereste.
<laughs>
Let's go. Şimdi arkadaşlar burada ölmek veya da öldürmek önemli değil desem yalan olur. Ölmeyin arkadaşlar.
Üf, iki takım var. Ben nasıl indim?
Ölmeyin. Nereye gidiyoruz? Heh.
Ben çok kötü indim. Direkt içeri gir.
Ben, ben hiç iyi konumda değilim. Gir içeri. Aha D P. Çok güzel.
Tekrar kayıt. Gol otuz beş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu maçta ölmek de var, öldürmek de var. Hepinizin bildiği gibi bu maçlarda çok tahmin de var. Yapacak bir şey yok. Allah'ın verdiği nefesi boşuna harcamamıza gerek de yok. Bu videoda bir like, beğeni bilmeyenler için
Ben oynadılar.
bir takip Allah rızası için iyi olur. Evet, maske bir yerden tanıdık gelebilir.
Yandım lan.
Ama her şey çok güzel olacak. İyi seyirler.
Çok
Bozuldun mu kardeşim? Buzu vereyim mi? Ha? Buz vereyim mi sana? Ha? Nereye ettin? Böyle. Bile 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 bile. Bile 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 bile.
kendi kendine konuşuyor. Delidir, yakalayın.
Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bu maçta her türlü her şey görüşebilirsiniz. Sıkıntı yok. Biz buradayız. Bugün yan yanayız. Allah'ın izniyle güzel video çıkaracağız. İyi seyirler. Bir like, bir yorum. Eksik görmeyin. Allah. Hadi bismillah.
Buraya indi. Yakında var.
Yakında değil. Arka taraftan bana sıkıyor.
Biraz V S S vurdum da.
Neredesin sen?
Çatıdayım sanırım, bir tık öldüm. Aynen. Ölmedim. Tamam, ölmedim ölmedim. Sisin olduğu zaman tutarsın, acele etme.
Şişim yok.
Şurada. Gene gelirsen tutarsın. Gel, o vuramaz. Kolsuz gel. Yatacaktın yere. Gene bu maç da gitti.
Yeah. Videodaydın değil mi? Dedim mi? Dedim mi?
Ver.
Ha, bunu.
Ben onu sevmiyorum. Bir tane daha ver.
Ana işgalci. Ha, dur. Ben bunu kullanacağım.
Ben de bunu kullanayım.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bak. Biz buraya geldik ama neden geldik, tamam mı? Bir beğeni, bir yorum eksik görmeyin. Şimdi normalde ben böyle konuşmuyorum. Tamam mı? Bu maskeyi takınca bazı arkadaşlar gibi oluyoruz. Evet. Fight başlasın.
Direkt altımızda dört kişi var. Bu evlere inersek bulduk.
Nine. Nine. Şöyle. Hı. Çok güzel.
Dur, sessiz silahım var. Oynayacağım direkt.
Dur.
Burada oynayacağım direkt.
Arkamızda var.
Duydum. Arbalet buldum. Hayda.
Arbalet vardı bende. Dedim veririm.
İzle şimdi, izle şimdi, arbalet atacağım.
Bak şimdi bak.
İzle şimdi. Ne patlamaz benzin bidonuymuş. Canı bir kaldı onun işte büyük ihtimalle. Arbalet atabilir miyim?
Arbaleti gördün mü? Adamda pompalı var ama. Al.
Atamadım.
Çok güzel. Duvarın arkasından ben nasıl öldüm şimdi? O bomba duvarın arkasına düştü.
Ağlıyor. Ağlıyor.
Winner winner chicken dinner.
Ulan zaten bin yüz... Ya bak bin yüzde başlıyorduk, biz dokuz yüzde düştük. Yani yerlerde.
Bir yol. Bu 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 bu. Hazır ver haydi hazır. Hazır ver haydi haydi. Ya normal livik mi girsin? Ne yapsın? Selamünaleyküm kardeşler. Arkadaşlar. Şimdi yeni modda yargı dağıtmayı deneyeceğiz. Burada bir yarasa var. Kanlı manlı. Onun kanını sömüreceğiz artık, yapacak bir şey yok. İyi seyirler. Bir like, bir yorum. Esirgemezseniz çok seviniriz. Kanalımız yeni sayılır. Ailecek büyümeye gidelim. Davet etseydim ya.
Hı?
Hadi.
Hı?
Hadi hadi.
Ne?
Hadi.
Anlamıyorum.
Aa!
Delidir. Yakalayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda orijinalini anımsatmayan gerçek olan PAYN var. Orijinal PAYN benim. İyi seyirler. İçinden geçeceğiz.
İsme bakın, isme tanıdık geliyor mu? Takım bir. Yetişmedi bu arada, haberin olsun.
Bu arada bazı yorumlarda yan yana gelin yazmışsınız. Tesadüfen aynı memlekette çıktık. Bilemedim.
Oy. Öv beni. Öv beni.
Aman Allah. Oh my god. Sen mi ben mi demeye kalmadı zaten.
Hadi ben aşağı atladım.
Abi ne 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 Ey. Şimdi bak bir şey düşünmeye çalışıyorum. Böyle. Böyle yapsak. Evet. Böyle. Geleceğim. Böyle yap. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Uzaktayken konuşması kolaydı. Ya şimdi konuşsana. Fine. Gel V S'ye gel. V S'ye gel.